Merhabalar, bu videoda sadece Python'da değil, aynı zamanda yazılım geliştirmede de önemli bir yere sahip olan debugging yani hata ayıklama konusunu işleyeceğiz. Kısaca bir tarihçesine bakmak gerekirse 1940'larda Harvard Üniversitesi'nde programını yazan Grace Hopper yazdığı kodun istediği gibi çalışmadığını fark ediyor. O zamanlar bilgisayarlar bugünkü kadar küçük olmadığı için, çok büyük cihazlar olduğu için cihazın içini açıp baktığında da devrelerin arasında bir böcek olduğunu fark ediyor. Ve bu elektrik sinyallerini bozduğu için yazdığı kodun yanlış çalıştığını fark ediyor. Bu böceği oradan kaldırıyor ve programını düzeltmiş oluyor. Böcek kelimesi de bug, İngilizce'de bug kelimesine karşılık geldiği için yazılım literatürüne hata olarak bug kelimesi geçmiş oluyor. Debugging de bu hatayı çözme, ayıklama manasına gelmekte. Peki debugging bizim ne işimize yarıyor? Şu an ekranda iki tane fonksiyon var. Bunlar çok basit fonksiyonlar. Yani kafamızdan bakarak ne sonuç vereceğini tahmin edebileceğimiz fonksiyonlar. Ancak 30-40 satırlık bir fonksiyon içinde, karmaşık işlemler yapan bir fonksiyon içinde neler yapacağını, neler yaptığını kafamızdan rahatça çalıştıramayabiliriz. Biz bu fonksiyonu kullanırken verdiğimiz parametrelerden emin olmamıza rağmen bir hata fırlatıyor olabilir ya da istediğimiz sonucu dönmüyor olabilir. Burada fonksiyonun istediğimiz bir satırında programı durdurarak programın o andaki durumunu, değişkenlerin durumunu kontrol edebilmek istiyoruz. Daha sağlıklı bir geliştirme yapabilmek için, vakit kaybetmemek adına. İki tür debugging yöntemi var benim kullandığım Python'da. Birincisi, benim gibi IDE kullanmıyorsanız eğer, Sublime ya da başka VS Code olabilir, Vim olabilir. Bu tarz editörler kullanıyorsanız ipdb kullanarak yapılabilir. IPDB'yi ben Python'ın paket yöneticisiyle pip install ipdb diyerek environment'ıma kuruyorum. Örneğin ekranda iki fonksiyonumuz var. Baktığımızda calculate adında fonksiyon ilk 3 parametre alıyor. Eğer iki tane, ilk ikisinin çarpımı üçüncüsünden büyükse hata fırlatıyor. Değilse de ilk ikisinin çarpımını dönüyor. Aşağıdaki fonksiyonu debug fonksiyonu. Bu fonksiyon da 3 parametre alıyor. Yaptığı tek işlem şu. Aldığı limit değeri eğer ondan büyükse ona eşitliyor, ondan küçükse de olduğu gibi bırakıyor. Benim ekranda gördüğüm ki bu fonksiyonu çalıştırırken ben üstteki fonksiyonlara bakmadan şundan eminim. 4 çarpı 3'ün çarpımı 4 ile 3'ün çarpımı 12'den büyük değil. Bunu biliyorum. Ve kodumu çalıştırıyorum. Ve hata aldığımı fark ediyorum. Ve ben bu hatayı incelemek istiyorum. Nasıl aldığımı görmek istiyorum. ipdb paketini zaten kurmuştum. Şuraya 9. satıra gelip import ipdb deyip ipdb set trace diyerek 10. satırda 11. satırda kodumu durduracağım. Programımı durduracağım ve neler döndüğüne bakmak istiyorum. Tekrar kodumu aynı şekilde çalıştırıyorum. Ve kodumuz 12. satıra durdu. Tam bu anda gelen bir parametrelere bakıyorum. Number 1 4 gelmiş. Number 2 3 gelmiş. Limit 12 gelmiş. Gayet istediğim gibi. A'ya basarak o bütün parametreleri görebiliyorum. Sonraki satıra geçmek için de next anlamına gelen N tuşuna basıp görüyorum ve limitin o min fonksiyonuyla birlikte değeri çalıştı. Limiti ekrana basıyorum ve 10 geldiğini görüyorum. Ve burada yaptığım hatayı görmüş oluyorum aslında. Yani ben bu fonksiyona çarpımları 10'dan büyük olmayan sayılar, sayı çifti geçmem gerekiyor. Programı bu şekilde devam ettirmek istiyorum ve C'ye basıp devam ediyorum.
Peki ben bu programın akışına müdahale edip o programı o anda değiştirebilir miyim? Onu göstereceğim size. Tekrar kodu çalıştırıyorum. Yine aynı kısma geldik. Neye bastım? Limit hata almıştık biraz önce gördüğünüz üzere yukarıda. Şurada. Limit değerini ben burada değiştirmek istiyorum ve 12 yaptım. Şimdi koduma C'ye basıp continue manasına gelen C'ye basıp Enter'a basıp devam ediyorum ve hata almadan kodumun çalıştığını gördüm. Bu ipdb paketi kullanarak programımızı, kodumuzu nasıl debug edeceğimizi gösteren bir teknik. Bir de benim gibi pycharm kullanıyorsunuz eğer, PyCharm'da da daha profesyonel, daha kaliteli debugging yapmak için bir config eklememiz gerekiyor. Sağ üstte bulunan Edit Configuration kısmında. Bunu şöyle getireyim. Şuradan bu main dosyamızı, main script'imizi buraya eklememiz gerekiyor. Buradan script path'ine giriyorum. YouTube 02 main py. Evet. Apply dedikten sonra önce bir kodumu bu şekilde çalıştırmak istiyorum. Run tuşuna basarak. Çalıştırdım ve bir exception aldım. Benim yukarıda fırlattığım exception zaten bu. Peki burada debugging nasıl yapacağım? Gene kodumu ben 10. satıra durmak istiyorum. 10. satırın olduğu kısma gelip tıkladığımda bir kırmızı daire görüyorum. Burada benim programımı durduracağımı söylüyorum ben PyCharm'a. Tabii normal run şeklinde çalıştırırsam burada program durmayacaktır. O yüzden debug tuşuna basmam gerekiyor bu böcek simgesine. Bastığımda da program tam burada durdu. Ve burada biz birkaç tane ekran görüyoruz. Birkaç bölüm görüyoruz aşağıda. PyCharm bizim için açtı. Tıpkı IPDB'de A'ya bastığımda gördüğüm gibi burada o anki parametrelerin değerlerini görüyorum. Burada ok tuşuna basarak bir sonraki satıra geçebiliyorum. Şöyle geçtim ve limit değerimin 10 olduğunu gördüm. Değiştiğini gördüm. Peki ben buradan bir de calculate fonksiyonu içine zıplamak istiyorum. Step into diyerek calculate'in içine zıplıyorum. Ve yine burada kodumu çalıştırmaya devam ediyorum. Ve exception kısmına geldim. Hata fırlattı. Hatayı görmüş olduk böylece. Ok tuşuna basarak da programı devam ettiriyorum. Yine burada programa ben müdahale etmek istersem nasıl bir yol izleyeceğim? Tekrardan debug tuşuna basıyorum. Burada bir konsol kısmı var IPDB'de olduğu gibi. Bir satır sonrasına geçiyorum. Çünkü burada limiti değiştirirsem limit yine bu satır çalışmadığı için yine 10'a eşitlenecek. İlerledim. Limit değerimi 12'ye eşitledim. 112 yaptım. Önemli değil. 10'dan büyük, 12'den büyük olması bizim için önemli. Başlatıyorum. Pardon, devam ettiriyorum programı ve hiç hata almadan 12 aldığımı gördüm. Debugging konusunda anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz varsa yorumlarda cevaplamak isterim. Teşekkür ederim.